Arkadaşlar, hayatta iki türlü insan vardır. Bir, yapıp konuşulanlar. İki, yapamayıp konuşanlar. Tercih sizin. Ya bıdı bıdı başkalarını konuşacaksınız ya da bıdı bıdı başkaları sizi konuşacak. Başkalarının sizi konuşması zordur. Yıllar gerektirir, emek gerektirir, ter gerektirir. Diğer türlü çok basittir. 25 santimetre kol yeter. 25 santimetre kolunuzla sağa sola bok atabilirsiniz.
Ha, çok kötü vücutum var, çok kötü vücutum var. Benim vücutum daha iyi.
İnternet bu. İnternette her şey olabilirsiniz. 50 santimetre kolum var dersiniz. 2 metre boyum var dersiniz. Ama gerçekte aynanın karşısına geçtiğinizde bazen bilgisayar başından kalkıp işte o gerçek, o 25 santimetre kağıt gibi vücutunuz, hiçbir halta benzemeyen vücutunuz yüzünüze şamar gibi vurur. Tercih sizin. Herkese bol şans.